Akrostiş. Harika, Ülkü, Lale, Yasemin, Ayşe.
Bilerek getirdin değil mi beni buraya?
Şşt, şiir dinliyoruz şurada, Allah Allah.
Sonra birden sapladı hançeri kalbimin kıyılarına. Ben sevdayım altın kafeste. Canım sıkışır kuş gibi ellerinde. Bir nefes ver, bir nefes. Gönül penceremde ne bir ışık var, ne de ses.
Bu ne ya? Çok kötü bu.
Affedersiniz. Sizi aldım isterseniz buraya. Madem şiirimi beğenmediniz.
Ben gelemem ama yanımda ünlü şair Deniz Akça var. Kendisinin 3 tane şiir kitabı yayınlandı, belki duymuşsunuzdur. Gölge, Nar ve Hayali Aşklar.
<laughs> Ne yapıyorsun sen ya?
Ha, kendisi biraz utangaçtır tabii. Deniz, lütfen bize şiirlerinden birini oku. Lütfen.
Buyurun lütfen. Sizi dinlemeyi çok isteriz.
Teşekkürler. Ya, babama ne diyeceğim peki?
Uydur bir şeyler işte. Pazartesi döneceğiz.
Ya zaten bu aralar aramız pek iyi değil biliyorsun.
Uzatma. Görüşemiyoruz diyen sen değil miydin?
Tamam, arıyorum.
Seviyorum ama kimi? En tatlı birini. Nasıl söylesem sana? <sighs> İlk harflere baksana.
Bravo! Bravo Deniz! İşte bu ya! İşte bu!
Hiç utanmıyorsunuz değil mi?
Aa, niye utanayım?
Biz de şiir dinleyeceğiz sanıyoruz.
Aşk olsun. Benim bugüne bugün 3 tane kitabım var. İstersen sana bir tane daha okuyayım. Seni değişmem hiçbir güle. Gel kaşık atalım iki tabak keşküle.
Yok artık, daha neler.
Biz de ne bekliyoruz ya?
Biz de gerçek şair sandık.
Seni seviyorum, kalbim ateş gibidir. En sevdiğim tatlı kazan dibidir.
İnsene kardeşim aşağı.
Sevgili şiir dostlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir daha görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sağ olun.
Yürü. Hadi hadi.
Ben Gidiyorum.
Suzan Hanım.
Efendim?
Bu ne?
Ne?
Ama lütfen ya. Söz verdiniz bana. Hani lekelemeyecektiniz? Ben şimdi ne diyeceğim Lerzan Hanım'a?
Uf, ne yapayım yani, bir kaza oldu. Ay veririz parası, ne olur biter, ne olacak ki, çok kolay.
Parayla alakası yok. Nasıl çıkaracağım bunu?
Ne diyeyim yani, o zaman şansına küs. Hadi bay bay.
Bu ne ya?
Ben hemen geliyorum. Merhaba. Aslı'ydı değil mi?
Hı hı.
Sen de mi hafta sonu için geldin?
Evet, öyle birkaç gün kafamı dinleyeceğim.
Aynen. Yani erkek arkadaşımın doğum günü de biz de onun için geldik. Erkek kardeş de yanımızda.
Kim bu kız?
Bilmiyorum.
Hoş hatunmuş.
Babam burada olduğunu biliyor mu?
Evet, tabii ki.
O zaman sevgilinin olduğunu da biliyor.
Evet, ne var?
Ayşe, istersen birbirimizi kandırmayalım.
Ya neyse ne, sen beni görmedin zaten, tamam mı?
İyi, nasıl istersen.
Ayşe, bizi arkadaşınla tanıştırmayacak mısın?
Arkadaşım değil zaten, yani öyle bir tanıdık. Önemli biri değil yani.
Hadi ama ya, çatlatma insanı.
Dur Atakan gelsin de.
Geldim, geldim.
Gel.
Geldim.
Hoş geldin kardeşim. O ne ya?
Temizlik yapıyordum.
Abi 7,5-8 ay sonra doğacak çocuk. Farkında mısın sen?
Farkındayım canım. Bundan sonra böyle her gün evin her köşesini temizleyeceğim. Ev tozu alerji yapıyormuş çok fena.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya hadi ne söyleyeceksen söyle, bir sürü işim var ya.
Tamam söyleyeceğim ama gel otur bir, otur bir konuşacağım. Otur ya.
Evet oturdum, dinliyorum.
Canlar, dostlar, iş kurmaya karar verdim ben.
Harika. Tebrikler, kolay gelsin.
Bir dur Atakan, bir oturur musun ya? Bir hemen gidiyorsun. Sana şöyle söyleyeyim. Senin de yardımınıza ihtiyacım var. Üç koldan bitireceğiz bu işi.
Nasıl bir işmiş bu?
Köfteci kanka, anlaştım ben. Adam zaten devren kiralıkmış dükkanı, el sıkıştım direkt yani.
Süpermiş.
Bence de ya. Burada zaten sinek avlıyoruz aylardır. Belki köfteci açınca şansımız yaver gider.
Varsınız değil mi kanka? Woohoo! Süper.
Hoş geldin.
Ha Atakan'cığım biraz bir şeyler konuşabilir miyiz ya?
Biz arkadaşlarla konuşuyoruz zaten şu anda.
Ya biz öyle havadan sudan konuşmayacağız. İş konuşacağız da.
Biz ne yapıyoruz?
Onu bilemeyeceğim. Atakan, arkadaşlar sıkı durun. Süper bir dükkan buldum. Şahane bir yer açacağız.
Köfteci mi?
Heh, aferin Halil'im ya. Aynen öyle ya. Eski günlerdeki gibi şahane bir dükkan yapacağız. Hep beraber çalışacağız ya.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar benimle çalışıyorlar yalnız.
Gelebilir miyim?
Gel.
Şey için geldim ben. Demin biraz sert çıktım sanırım. Özür dilerim.
Merak etme. Ben babana bir şey söylemeyeceğim.
Gerçekten mi?
Tabii. Zaten ortaya çıkacak. O zaman zaten benim bir şey söylemem gerek yok.
Yok, öğrenmeyecek. Uyduracağım bir şeyler. Mesela bu gece arkadaşımla ders çalışıyorum.
Niye doğruyu söylemiyorsun? Zaten izin vermeyecek diyorsun değil mi?
Ya çünkü hep aynı şeyi söylüyor. Yok ben sana güveniyorum, çevreye güvenmiyorum, yok bilmem ne. Kaç yaşına geldim hala aynı şeyler.
Kaç yaşına geldin?
Geçen ay 18 oldum. Bak Ali bir şeyler yapmak istiyor ve ben her defasında hayır diyorum. Bu sefer de dönersem gerçekten beni terk edecek.
Ya niye seni terk etsin?
Sence? Anlasana, doğru dürüst görüşemiyoruz bile. Hem ikisi de süper. Gözümün içine bakıyorlar, bir dediğimi iki etmiyorlar.
Öyle mi?
Hı hı. Öyle olmasa zaten hayatta buraya gelmezdim.
İyi tamam sen bilirsin. Ama bak gözüm üstüne haberin olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.